Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sürekli.
Bugün sizlerle birlikte.
Fantastik bir videoyla geri döndük.
Evet, FNAFtastic.
O sözü bir yandan kafamdan attım.
Hmm. Bu sefer bizi kovalayacak kişi şu tip. Mangle.
Mangle.
Tipe bak ya.
Mangle popüler bir karakter.
Evet. Bu arada bak, bu da Jeremy Fitzgerald.
O yüzden.
Adamın kafasından ısınmış. Bu da kardeşi.
Mehmet adam.
Mehmet Mem Hüsamettin Sağ.
Mehmet'in kafasını ve bacağını sökmüş baksana.
Evet. Kafasını da yemiş. Hayvan oğlu hayvan.
Bacağını da sökmüş, direkt masaya koymuş sigara içecek gibi.
Neyse. Neyse, biz de hiçbir şeyden korkmayız. Korkanın çocuğu olmaz.
Yüzde yüz en son bölüm şey çığlık atarak organlarımızı patlatmadık.
Evet.
Şimdi burada ne yapacağımızı biliyoruz. Burada şey jeneratör gibi bir şeyler arayacağız.
Ne? Kağıt kutu. Aa, bu daha kötü oğlum.
Beş tane.
Ses falan gelirse ne olur? Kaçacak mıyız?
Ha, Mangle gelirse dik biz. <laughs> Aha bak bir tane buldum.
Bas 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 bas.
Uzun sürüyor, hızlı olmamız lazım. Ben bakıyorum.
Tamam. Ben de sağ tamir ediyorum.
Her şey kulağına bağlı bir de. Aynı Ignited Bonnie gibi.
Tamam. Yüzde beşi. Ben bakıyorum sen yaptıysan.
Ben yaptım zaten. İt balonu mu lan o?
Şu hani ya da birisi bildiğin balonu unutmuş. Burada olabilir.
Oğlum her yerde...
Aa, bulduk.
Aha. Ya sen şimdi bu vücutların parçalarını tanıtayım mı? Bak bu Ahmet'in kolu.
Evet.
Ahmet güzel bir hayat yaşıyordu ama sonra mangal ablamız onu yedi. Duydum. Sen duydun mu?
Evet.
Kaç, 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 kaç.
Bana niye onu getirtiyorsun? Ben ne yaptım sana?
Unuttum, vente geçebiliyor.
<gasps>
Şu an sen devam et.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Basamadım, basamadım, basamadım.
Birinci jeneratör. Bunu speedrunlamamız lazım.
Bir tane daha jeneratör buldum.
Ben şu anda ikinci jeneratörümdeyim. Çünkü en son ne olduğunu hatırlıyorsunuz.
Ben üçüncüdeyim. Ben üçüncüdeyim. Sen ölmüştün değil mi?
Evet. E, ben ölmüştüm.
Allah belanı.
Ben de üçüncümdeyim de sen neredesin ki? Aa, buldum.
Aa.
Evet arkadaşlar, bunu speedrunlayacağız. Ve bizi biliyorsanız biz FNAF adamlarıyız. FNAFtastik bir iş yapacağız. FNAFtastik iki.
Ee, kaçalım.
Hani Fantastic dört olur ya. Biz FNAFtastik üç aslında. Hatta iki. Saymayı unuttum.
Ben üç.
FNAFtastik iki.
Allah Allah Mangle'cım. Sen hep burada dolanıyorsun ya.
Ha, Bonnie Peyfiyor.
Aa, o ne o ne o ne o ne? Gördüm tipini.
Sen vent'e gir. Ben onun dikkatini dağıtıyorum. Bir vent bulursan.
Vent nerede?
Bana geliyor.
Hayır, sesi bana geliyor. Girdim.
Kaçtın mı? Öldün mü?
Evet. Tipe bak ya. Evlat olsun eldivenle bile sevmezdi. Puh! Kara köpek seni. Ya.
Neden her yer karanlık ya?
Ya yapmak istemiyorum bunu ya.
Bu ne? Aha! Dördüncü jeneratörüm.
Aa. Öf, ama ne demişler, korkanın çocuğu olmaz.
Arkadaşlar bir de siz bayağıdır Gmod FNAF videosu bekliyorsunuz sanırım.
Evet. Merak etmeyin, sizin için feç arayacağız. Ya da hiç.
Yapacak bir roleplay kalmadı. Ben bitirdim.
Ben bitiremedim. Zaten bitirince Ignited Bonnie ile... Allah senin belanı versin. Sana demedim.
Mangle'a dedi.
Evet. Zaten tipe bak. Senin ağzına bir tane bir vuracağım.
Beni görmedi. Beni görmedi.
Bir vuracağım senin ben ağzına. Bir vuracağım.
Ben bütün jeneratörleri bitirdim.
Vallahi ben oyun oynamak istemiyorum ya. Bitirsem mi?
Çağan yapabilirsin. Ben ben onun dikkatini dağıtacağım.
Ben yapmak istemiyorum. Ben yapmak istemiyorum bunu.
Ben onun dikkatini dağıtacağım.
Ben şu tiple oyun oynamak istemiyorum.
Yapabilirsin.
Tipe bak ya.
Kendine güven. Kendine güven.
La yarım saattir etrafımda dolaşıyor bu.
Bütün jeneratörleri almayı dene. Ben onun dikkatini dağıtırım seni bulursam. Bitirdin mi sen onu?
Yok oldu.
He tamam, bu yerleri değişti. Ben etrafımıza bakıyorum. Beş tane jeneratör bir de. Aha bir tane daha orada, bir tane daha orada.
Oo, hem bir de. Beni koru.
Seni koruyorum.
Bu Mangle'ın da bu Mangle'ın da Allah bin belasını versin.
Ula vallahi biriniz... Tamam.
Allah ona çok güzel cezalar.
Aha! Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hızlı ol, yoksa ölebiliriz.
Ama çok yavaş.
Evet biliyorum. Ha, bitti mi?
Oldu. Bastım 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 bastım.
Bas, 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 bas.
Bak bir tane daha var.
Dördüncü jeneratörüm. Bu biterse videoyu bir ölmeyle bitiriyoruz. Şu an bir jeneratör kaldı.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Mangle mahvederse seni.
Orada yeşil ışık var. Orada olabilir mi? Bu bir... Burayı yaptık mı biz?
Hayır, yaptım demek.
Ha.
Hayır.
Oraya gitme.
Ben zaten daha yeni öldüm. Daha yeni hep ölüp ölüp duruyorum onun yüzünden.
Işığın açık değil mi?
Evet.
Seni kaybettim.
Aa buldum, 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 buldum. Son jeneratörü buldum, hadi.
Hızlı. Mega geliyor.
Bitirdim. Bitirdim, ağla, ağla Mangle, bitirdim. Ağla, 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 kudur, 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 ağla, kudur, ağla, kudur, ağla, kudur, ağla, kudur, ağla, kudur.
Kısa video. Kısa video. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bir gebermeyle bir bitireceğiz.
Hmm.
Aha duyuyorum. Ey köpecik, sana yiyeceğim var. Adı Çan. Proteinle dolu.
Evet, ben pro, ben protein ama seni hiç sevmedim.
Ben de A, B, C, Ç, D, E, F bütün alfabe vitaminli doluyum.
Ben de sen de bana güven. Ama ben küfür ederim. Videonun içinde etmem ama.
Yani edebilseydik ederdik.
Arkandayım lan, kuyruklu. Mangle'ın arkasındayım ben.
Uy.
Of. Lady'ye bak.
Cupcake'e bak bir de cupcake'e.
Lan bir sus.
Cupcake'ine bak. <laughs> Merhaba, ben C vitaminliyim.
İçinden geçtim. Tamam neyse. Mert de ölsün.
Öpeyim mi seni?
<laughs> Öpeyim mi diyor bir de ya.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi bir daha görürüz sıradaki Rec Room, FNAF, FNAF, Gmod, Half-Life, Entropy Zero.